Biz merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber daha demin açtığım mega kutudan yedi yazan mega kutudan gelen Nani ile bir birkaç maç maç da maç atı, maç atacağız arkadaşlar. Bakın bak arkadaşlar da videosunu yükledim. Önceki videoma bakın. Daha demin mega kutuyu açtım. Bakın şu Brawl Pass'taki alttaki yedi yazdı. İlk defa bana yedi yazdı. Sonra heyecanla açtım. Sonra bir birisi Rico'nun aksesuarı, sonra gözümü kapattım. Sonra karakter dönme sesi gelince heyecanlandım. Sonra da destansı veya gizemli sesi oluyor ya, dırırırırın diye bir müzik çalıyor. Oradan ya destansı ya gizemli, bir açtım gözümü. Nani'yi görünce var ya çıldırdım, videosunu da çektim. Arkadaşlar ilk defa bana yedi yazdı ya. Çok şaşırdım gerçekten. Bayağı bir şaşırdım. Neyse. Şimdi Nani'yi görev yapalım madem. Ha, kuş, kuşatma he, kuşatma. Nani'nin ultisiyle kuşatmada. Arkadaşlar bu arada galiba taktikle çıkardım. Bakın dün arkadaşlarım bana bir taktik vermişti. O taktiği denedim, gerçekten oldu. Bakın şu destek verilenlere Legandaray yazıyorsunuz. Öyle yazınca karakter çıkıyor diyorlar. Efsanevi de gelebiliyormuş. Ben gerçekten denedim. Bakın şu an bir sürü aksesuar var çıkmamış. Bakın Gale'ınki var. yedinci seviye.
Hold on to your hats.
Nita var arkadaşlar. Nita var.
Let your spirit soar.
Ondan sonra Brock var. Shelly var. Arkadaşlar dört beş tane. Piper bugün geldi. Bakayım başka var mı? Mortis var. Dynamike'ın yok. Arkadaşlar altı yedi tane aksesuar var gelmemiş. Daryl da var. sekiz oldu. sekiz tane aksesuar var çıkmamış. Gerçekten ben çok şaşırdım. Ama yedi gerçekten iki aksesuar gelmiyor yani. Hiç bana denk gelmedi. yedi yazdığı zaman bir aksesuar, yani kaç tane olursa olsun bir aksesuar bir karakter geliyor. Arkadaşlar onu onu biliyorum, o yüzden yani emin oldum bayağı. Bir de taktik yaptım. Gerçekten taktik işe yaradı. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir dakika. Nani iki bin on dört. iki bin dört mü? Arkadaşlar daha demin hesaplaşmada görev yapıyordum. on maç çift hesaplaşmada kazan diyordu. Onunla açtım beş yüz güç, beş yüz jetonluk. Arkadaşlar onu yaparken benim takım arkadaşım Nani'ydi bir tanesi de. Oha Nani'si var çocuğun dedim. Şimdi benim Nani'm oldu. Heh, şu şeye de atalım. Ben Nus Brav'da hep oynardım. Lan yanlışlıkla Poco'nun üstüne gitti. Kontrol edemedim nedense ya.
Yalnız var ya, Nani'nin çok güçlü ya. Ama o anda nerf gelecek mutlaka. Oo. Lan bir dakika, kuşatmaya saldıracağım. Ay şey. Bunların işte şey. Evet. Aa kazanamadık. Aa ben Nani'nin ult- ultimle atarım ki oraya. <laughs> Ultimle bitiririm oğlum işi. üç iki bir bitirişi. üç iki bir bitirişi. Ulti kasayım değil mi? El Primo sen bana ulti kasın. O ulti kasmamaz kaldı tam olmasına. Zaten kuşatmayı biz aldık oğlum. Her türlü. Ha? Arkadaşlar bu niye böyle değişik gidiyor ya? Ben o, o hileli Brawl Stars'larda hep Nani'nin ultisiyle çok iyiydim. Bu arada kazandık. Allah Allah, Nani'nin ultisi çok iyiydi ya normalde. Hayret. Nani'nin ultisi iyiydi normalde. Yani daha kolaydı. Ama o hilesindeydi ya, bilmiyorum. Bir dakika. Nani'nin ultisiyle çok iyi oynuyordum ben ya. Ha, değişik demek ki. Ama arkadaşlar hala inanamıyorum. Nasıl Nani çıkardım ya? Var ya. Arka, benim iki tane arkadaşım var, mahalle arkadaşım. Geçen onlardan birisi var Leon çıkardım diye hava atıyordu. Ben de hava atacağım. Leon daha iyi tabii ama Nani de yeni karakter kardeş. Hani Nani en iyi destansı olabilir bak. Bibi, gerçi Bibi diye biliyordum ben ama bilmiyorum, Nani de olabilir. Ama Nani daha güçlü. Nerf geldi mi? Güçlüdür özel yaralan düşürülür. Nani çünkü bu kadar iyi ol- olamaz yani. Nani bayağı güçlü çünkü. Evet, ben de ultimi yollayayım. Bir daha deneyeceğim. Bir dakika. Yok ya. Ya abi çok zor ya. Bu hassasiyet falan fazla mı acaba? Bak normal Nusbraw'da çok zor kontrol ediliyor. yüzde seksen sekiz yapmış. Oha. Nasıl kurtuldunuz oğlum siz koskoca robottan? Ay o beni kesti ama lan Jesse alsana oğlum. Jesse orada bekliyor öyle. Hadi bir daha. Aa oraya kadar gider mi ki? Heh sonunda Pep'le şeye saldırdım. Pep'in de canı yok ya. Ona saldıramıyor da bu. yüzde seksen iki, yani yüzde alt, yüzde altı hasar verdi. yüzde seksen sekiz çünkü. Evet bir ulti atak. Ya niye böyle oldu ya şimdi? Neyse. O işimizi bitirdik var. İçinizden geçeceğiz sizin oğlum. Var bunlar ateş etmediği için önceki yüzde seksen sekiz. Oo oğlum bitti işiniz lan. Bitti bitti. Uğraşmayın işte. Zaten bu kalsa bile ben Nani'nin ultimle mahvederim sizi, içinizden geçerim.
Aynen. İyi oldu ama bak üç tane yeni karakter oldu son zamanlar. Ama ikisi kupa yolu sayılır. Yani Nani şey, Gale kupa yolu değil de Gale Brawl Pass'tan Emzik, ondan sonra bir de Nani. Yani üç tane karakterimiz oldu arkadaşlar son zamanlarda. Frank de gelmişti. Frank'in on on beş gün olmuştur geleli. Geçen videosu vardı. Ya keşke Mega Kutu yedi yazdığında videoya çekseydim ya. Ama çekemedim, denedim de. Yanlışlıkla açtım. Arkadaşlar var ya, inanamıyorum ama nasıl yedi yazdı ya. Çıldırdım var ya. Anladım yani karakter gelecek ama efsanevi gelir sandım ben. Büyük ihtimal efsanevi mi gelecek? Birazdan kapatacağım videoyu. Misafirler gelecek çünkü bize arkadaşlar. altı dakika olmuş. Hala inanamıyorum ya. Nasıl geldi oğlum? Nasıl gelir la? Ya aslında destansı ama. Şu an bana bir tek çıkmayan destansılar var. Des ya çıkmayan diyorum. Kalan destansı, gizemli ve efsanevi var. Destansılar üç oldu değil mi? Aynen üç yaptık. Frank, Piper ve Nani var bende şu an. Ama ulti kasamadık lan hala. Hadi bakalım. Hadi robotçum mahvedelim şu. Oğlum gelseyse lan tareti niye oraya attı? Saldırırken etsene buraya. Ya var mı? Nani de efsane oluyor ya. Hı. Ulti kasarım şimdi ama ultiyi atarım ta buradan. Dur kasmış mıyım? Yok. Daha kasamamışım. Dırt diye ses geliyor zaten o. Kastım. Dırırın diye öyle bir ses geliyor. Heh. Ultiyi kastık. Sesi de açtım da. Şimdi bir ya, rakibe gelelim. Durup dururken niye döndü bu ya? Kendi otomatik mi gidiyor rakibi? Anlamadım arkadaşlar. Otomatik kontrol falan var bunda. Ayarlardan bir düzeltebilir miyim? Acaba? Aa, ulti kasıyordum. Bir kişiye bile bir mermi gelsin yeter. Oğlum ya kuşatma gitti çoktan, ben arkada kaldım. O kuşatma yüzde yetmişlerden aşağı düştü. Oo, ben bir iki ultiyle yenerim. Şey mahvederim. İçinden geçerim bunu. Hem de tam olur. yüzde altı hasar veriyor ve yüzde altı altı on iki eder. yüzde on iki kalmış. Ama on dört saniye sonra kuşatmayı zaten alıyoruz oğlum. Bir dakika, bir ultiyle bunların içinden geçebilir miyim? Ya öf, niye böyle oluyor ya? Arkadaşlar biriniz yorumlara yazın. Ben neden böyle oluyor anlayamadım. Neden böyle durup dururken gidiyor? Evet iki şu an lan dönme, dur dur Pep dönme.
Heh, tam orada patladı. Tamam oğlum, işi bitti. Oğlum az daha duvara çarpıyor. Ha, misafirler geliyor şimdi. Neyse, videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. İnşallah size Nani çıkar. İnşallah videoyu izleyenlere de Nani çıkar. Ve beğeni. Ha, mega kutu. Arkadaşlar bu be videoyu beğenen herkese istediği karakter çıksın. Hoşçakalın.